Hepinize yeni bir videodan merhabalar bizim bebe ailesi, sevgili ablalarımız, abilerimiz, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalın gelişimi için bir like ve abonelik istiyorum sizlerden. Bugün neredeyiz? Bugün Saman Pazarı'nda, Altındağ Belediyesi'nin hemen yanında meşhur közde Ankara döneri yapan Osman abimizin mekanına geldik. Hadi geçelim biz şimdi. Daha fazla konuşmayalım. Lezzeti tadalım. Evet arkadaşlar, şimdi dükkanımıza geldik. Selamun aleyküm ustam.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Ustacım valla közde Ankara döneri. Ustacım, Osman ustamız
Bizim rahmetli abimiz.
rahmetli abinizden aldığınız bayrağı devam ettiriyorsunuz.
İnşallah.
Ustacım közde daha lezzetli olur bütün yemekler.
Tabii ki kömür ateşiyle tüp ateşi bir olmuyor.
Tabi. Kömür ateşinde, odun ateşinde pişirmek zahmetli olmuyor mu ustam?
Zahmeti var tabii.
Tabi. Diğer ustalar tüpü takıyor mesela, direkt pat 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 keserken sen kömürlü odunla uğraş, közüyle uğraş.
Zahmeti var. Zahmet olmaz olur mu? Tabii. Bizim etin marinası yoktur.
Etin marinası yoktur.
Sade tuz.
Sadece tuz. Başka hiçbir şey eklemiyorsunuz.
Başka hiçbir şey yok.
Anladım ustacığım. Evet ustam, bize keserseniz <laughs> biz de şey yapalım.
Keseriz tabii.
Ustam kaç yıldır bu işi yapıyoruz?
1970'ten beri mesleğin içindeyiz.
1970.
Ama döner olarak 83'ten beri
Kaç tane işte yerler ne ister?
83'ten beri döner.
evet kesiyoruz.
Yani 40-50 yıldır bu işin içindesiniz. Bakalım. Ben de ilk defa yiyeceğim ustam. Odun ateşinde.
Usta vereyim mi? Ver.
İçinde biber falan da görüyorum ustam. Kırmızı biber.
Domates, biber var, evet.
Yeşil biber.
Yok verme. Sen verme. Sen şuna bir tane şey ver. Çakmağı da verelim ona.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ustam peki porsiyon fiyatlarımız ne kadar?
Porsiyonumuz şu an için 60 liraya veriyoruz.
60 lira bir porsiyon.
60 liraya.
Kaç gram var ustam?
100 gram.
100 gram döner 60 TL arkadaşlar.
60 liraya veriyoruz şu an için. Ama ileride hayat şartları ne olur onu bilemiyoruz şu anda.
Tabi hayat şartlarına göre gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle. Dükkanımızı ustacığım kaçta açıp kaçta kapatıyoruz?
Valla 7'de açıyoruz dükkanı. İşte sabah çorbamızını çıkartıyoruz.
Sabah 7'de. Sabah çorba.
12'de servise hazırlıyoruz.
Hı hı.
12'de servisimiz hazır. 6.30 7'ye kadar da devam ediyor servisimiz.
Akşam 6.30 7'de erken.
6.30 7'ye kadar devam ediyoruz.
Hı hı. Sadece dönerimiz yok. Pide çeşitlerimiz, her şeyimiz var.
Pidemiz bizim develi cıvıklısı.
Develi pidesi.
Develi cıvıklısı.
O da orada da şeyde odun da pişiyor.
O da mı odunda pişiyor? Her şey odunda.
O da odunda pişiyor. Yani tüp yok.
Evet arkadaşlar, şimdi de servisimiz böyle oluyor. Gördüğünüz gibi bir tane salata tarzı şeyimiz var. Şöyle de gördüğünüz gibi pide ekmeği. Şöyle soğan, yanında bulgur pilavı, bir tane de köz biber. Bakalım közde Ankara dönere nasıl oluyormuş? Şöyle. Oo.
Bir tane değil mi? Bir tane. Niye oraya bir de çocuklara? Çocuklara bir geldi, bir tane daha mı geliyor?
Arkadaşlar tat dönerden ziyade kavurmaya daha yakın bir tadı var.
Size ayran mı getireyim? Ben de kola mı?
Döner normalde birazcık yani bayağı kuru olur ama bu kuru değil arkadaşlar. Sulu sulu. Kavurmaya bir tık daha yakın diyebilirim. Çok lezzetli.
İki tane çocuklara koysan, bir de arkadaki altı teyze var ya.
Şöyle yiyelim arkadaşlar. Benim en sevdiğim olay şu. Bazı lokantalar ekmek de servis yapıyor. Ekmek kesinlikle pidenin yerini tutmaz. Ben çok beğendim arkadaşlar. Biz şunu yutup gelelim en son. Evet arkadaşlar, vallahi biz bayağı yedik. Son lokmalarımızı da size alalım. Şöyle pilavı da sona ayırdım.
Her şeyi tek tek çekmeye başladı. Sigortayı da tek çekmişsin.
Bulgur pilavı da çok güzel arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Ustalarımızın da eline sağlık. Közde Ankara döneri yemek istiyorsanız hemen Altındağ Belediyesi'nin yanında zaten görürsünüz. Közde döner Osman Usta'nın yeri nerede derseniz gösterirler. Burada pide de yapıyorlar. Çok güzel pideler. Onların da videosunu çekmeye geleceğiz. Görüşürüz. Bir like atıp bir abone olursanız çok sevinirim.